Bir hikayeyle başlamak istiyorum. Şimdi bilim insanları bir araştırma yapıyorlar ve bunu aslında bu araştırma bizler için de çok önemli bir şey taşıyor. Bu araştırmada şu oluyor arkadaşlar. 3 tane farklı sazan balığı yumurtası alıyorlar ve o sazan balığı yumurtalarını farklı farklı yerlere koyuyorlar. Bir sazan balığını küçük bir akvaryuma koyuyorlar ve bunların gelişimini izliyorlar. Diğer sazan balığını göllere koyuyorlar ve en sondaki üçüncü sazan balığını da büyük bir okyanusa atıyorlar. Ve yıllar sonra bu bilim insanları bunları araştırmaya başlıyor ve incelemeye başlıyor. Ve bunu inceledikleri zaman arada çok büyük bir fark ortaya çıkıyor. Sizce bir sazan balığı kaç santim olabilir? Tahmin yürütmek isteyen var mı? Efendim? 1 metre. 32 santim. 32 metre. Yani balina bile o kadar değil yani.
Yok ya. Nasıl
30 santim. 30-40. Yani daha sonra araştırdıkları zaman şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Küçük akvaryuma koydukları balık, yani bildiğiniz akvaryumda yetişen bir 5-6 santim civarında büyüyor. Daha sonra göldeki baktıkları zaman göldeki balıklara ortalama gidip aldığımız yani 20 santim, 30 santim bu civarlarda oluyor. Okyanustaki balık ise tam 3,5 metre oluyor arkadaşlar. Peki biz burada kendimize ne çıkarmamız gerekiyor? Şimdi akvaryum dedik. Akvaryum küçük bir yer. Küçük olduğu için ona göre bir büyüme çapı oluyor. Göle geçtik, göl biraz daha büyük olduğu için ona göre bir büyüme oluyor. Ama okyanus çok daha geniş olduğu için ve daha geniş kitlelerde beslendiği için, ufku da daha geniş olduğu için otomatikman ne oluyor? 3,5 metreye kadar çıkabiliyor bir sazan balığı. Şimdi insanlar da aynı şekildedir arkadaşlar. Eğer bizim kafa yapımız küçükse, yani akvaryum gibi küçük düşünüyorsak bizim ulaşacağımız nokta küçüktür. Her insanın ulaştığı gibi genelde insanların ulaştığı noktaya ulaşabiliriz. Ama biraz daha kafa yapımızı büyütürsek, kendimizi geliştirirsek, bakış açımız biraz daha iyi olursa ne olacak? Gölete geçmiş oluyoruz aslında. Ama bazı insanlar da, az önce vizyondan bahsedildi, inançtan bahsedildi. Bazı insanların da vizyonu çok büyüktür ve bunun için emek veriyordur. Yani değer veriyordur. Yapması gerekenleri yapıyordur. Ve nedir? O da 3,5 metre balık gibi en büyük, en güzel yerlere gelmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi bizim buraya toplanmamızın amacı, bu kampa gelmemizin amacı nedir? Yani akvaryumdaysak göle geçmek, göldeysek okyanusa geçmek. Yani bu aşama aşamadır. Bir anda yani akvaryumdan denize uçmak Biraz hayal olur. Çoğu insan bunu ister ama olmaz. Aşama aşamadır her şey. Bir merdiven çıkarken 5-5 çıkamayız. Sırayla çıkarız. Çünkü bu yolda izlediğimiz, yani yaptığımız çalışmalar, aldığımız eğitimler bizi basamak basamak büyütmeye başlar. Görüyorsunuz buraya çıkan insanlar genelde daha önce çalışma yapmış, bir bedel ödemiş, öğrenmiş ve ondan sonra onu değerlendirerek yukarıya taşımış kendisini. Bu da aynı şekildedir. Burada belki göldeyiz, okyanusa çıkmak istiyoruz. Peki bunu çıkmamız için ne yapmamız lazım? Gölden okyanusa doğru giden insanlardan deneyimlerini almamız lazım. Burada bunu yapmamız lazım. Eğer biz bunu yaparsak, kafa yapımızı açarsak ve bu insanlar neler yapmış, bu işi nasıl yaparsak daha iyi noktaya gelebiliriz. Bunları öğrenir ve uygulamaya sokarsak biz de ne yapacağız? Onlar gibi daha güzel yerlere gelmeye başlayacağız. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Arkadaşlar, şimdi sizden benim yaptığımı veya dediğimi yapmanızı istiyorum. Birçok olumsuzluklar yaşıyoruz hayatımızda. Karşımıza birçok zorluk çıkıyor. Çevremizdeki insanlar bize hayır diyor. Sen yapamazsın diyor. Bırak bu işleri, git bir memur ol, öğretmen ol, eşin memur olsun, gül gibi geçinirsin diyor. Sürekli bize olumsuzluklar veriyorlar. Ve çoğu insan ne yapıyor? Bu insanların dediğini aslında haklı çıkarıyor. Çünkü bir işe başlıyoruz, bir karar veriyoruz ve bunun arkasında duracak kadar cesaretimiz olmuyor. Yarıda bırakıyoruz. Bir iki insan size hayır dediği zaman çelişkiye düşüyoruz. Çünkü inanmıyoruz bizim bunu başaracağımıza. Çevremizdeki insanlara göre hareket ediyoruz. Bulunduğumuz noktaya göre hareket ettiğimiz için ve o insanların dediklerine önem verdiğimiz için istediğimiz, hayal ettiğimiz hayatı elimizle geri itmeye başlıyoruz. Birçok olumsuzluk yaşadınız. Bunları bizim içimizden atmamız lazım. Eğer biz bunları içimizde atmaz, içimizde bunu tutarsak sürekli olumsuzluklara kapılmaya devam edeceğiz. Şimdi hepinizden bu içinizdeki olumsuzlukları dışarıya atmanızı isteyeceğim. Hep beraber bıktım diye bağıracağız arkadaşlar. Haykırarak bağıracağız. İçinizde ne sorunuz varsa, ne sizin canınızı acıtıyorsa, bu illaki iş değil, özel hayat olabilir, Normal hayatımız olabilir. Bıktım diye bağıralım arkadaşlar. Bıktım. Biraz daha yüksek sesle. Bıktım. Biraz daha hızlı. Bıktım. Çevremde aldığım bütün olumsuzluklardan bıktım. Eğer içinizde olumsuzluklar varsa her zaman sakin bir yere gidin ve bağırın arkadaşlar. İnsanın en rahat bir şekilde içindeki negatifleri atacağı tek şey bağırarak, haykırarak bunları bağırmasıdır. Şimdi bütün olumsuzlukları bırakıp bu işi nasıl yapacağımız, nasıl daha iyi bir noktaya geleceğimiz, hayallerimize nasıl daha rahat ulaşabiliriz, yorulmadan daha net bir şekilde basamak basamak çıkabiliriz. Bunun bilgilerini size çok değerli bir lider verecek. Bu insan her zaman benim yanımda oldu ve şu an buradaysam o insan sayesinde. Çünkü hepimiz olumsuzluklar yaşıyoruz, ben de yaşadım. Şu an sponsorum burada yok. Verilen hiçbir vaat olmadı. Ama her zaman arkamda kapı gibi duran insan. O yüzden eğitimimi çok iyi dinlemenizi istiyorum ve bunu not almanızı istiyorum. Çünkü burada konuşulan sözler şu an aklınızda olabilir, etkilenebilirsiniz. Ama yarın gittiğiniz zaman bunların hepsini unutursunuz. Ama bunu şu şekilde dinlerseniz, bunu kendiniz için değil, burada hepimiz ekip kurmak istiyoruz. Bu ekibimiz için, bunları öğretmek için dinlersek bu çok daha verimli olacak. Şimdi buraya değerli liderimizi çağırıyorum. Mesut Yüksel. Alkışlarla arkadaşlar.